Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Ben de size hoş geldim. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün ilişkilerde ilişkiye başlarken ki dikkat etmemiz gereken konuların önemlilerinden birinden bahsetmek istiyorum. Zıt kutuplar birbirini çeker mi? Gerçekten de evlilikte ya da ilişkilerde zıt kutuplarda olmak evlilik hayatı boyunca veya ikili ilişkiler, romantik ilişkimizde, kadın erkek ilişkisinde sorun olmadan devam edilebilir mi? İsterseniz şöyle kısaca bir anlatayım size. Bakın neler oluyor. Zıt kutupların birbirini çekmesi normal hayatta evet, bize mantıklı gelebilir. Hatta keyifli, farklı gelebilir, heyecan verici gelebilir. Ama ne yazık ki evlilikle ilgili veya kadın erkek ilişkisinde, romantik ilişkilere geldiğimizde işler pek de öyle değil aslında. Çünkü zıt kutuplar demek aslında farklı olmak demek. Aslında ayrı olmak demek. İki ayrı kutuplar arasında yer almak demek. Yani biz bir kutubuz, o bir kutup. Biz beyaz seviyorken o siyah seviyorsa, biz soğuk seviyorken o sıcak seviyorsa, biz gezmeyi dolaşmayı seviyorken o evde oturmayı seviyorsa, biz farklı bir dini görüş benimsemişken o farklı bir yerdeyse, siyasi görüşlerimiz çok uymuyorsa, değil mi? Farklı kutuplarda, farklı yerlerdeysek ilk başlarda bu çok sorun olmayabiliyor ama ilişki ilerledikçe sıkıntılar çıkmaya, tek kişilik yalnızlıklara iş dönmeye, ayrılıklara, çatışmalara, kavgalara, biz aslında anlaşamıyoruz ya gibi ifadelere dönüyor ne yazık ki. Uzun süreli ilişkilere baktığımızda eğer çiftler arasında gerçekten bir uyumsuzluk varsa evlilik zaten ya da sevgililik sıkıntıya girebiliyor. İşte bunun için yola çıktığınız, ilişki yaşadığınız, evleneceğiniz, partner olacağınız, romantik ilişki yaşayacağınız kişilerle ne kadar uyum içindeyseniz o kadar mutlu ve huzurlu bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Çünkü öbür türlüsü gerçekten de bir süre sonra yerini çatışmaya bırakır. Uyumlu olmaktan kastımız nedir? Uyumlu olmaktan bahsederken şunu söylemeye çalışıyorum. Yani siyasi görüşünüz uyuyor mu? Hayattan beklentileriniz uyuyor mu? İnanç anlayışınız uyuyor mu? Ahlak anlayışınız uyuyor mu? Bir kafedeki garsona davranışınız, sokaktaki hayvana merhametiniz, Müşterilerinizle ya da etrafınızdaki insanlarla ilişkiniz, ailevi ilişkileriniz, aileden ne anladığınız, ebeveyn olmak sizce ne demek? Karı koca olmak veya sevgili olmak, partner olmak, ikili ilişkiler içerisinde olmak sizce ne demek? Onca ne demek? Eğer bu konularda bir uyum varsa, hayatınızdaki amaçlarınız, bu amaçlara nasıl ulaşmayı düşünüyorsunuz? Hangi yollardan geçmeniz gerekiyor? Eğer bunlar arasında bir benzerlik varsa gerçekten işte o zaman daha mutlu ve uyumlu bir evlilik ya da kadın erkek romantik ilişkisi içerisinde olabiliyorsunuz ve ilişkiyi sürdürebiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı ne kadar uyumluysanız, ne kadar anlaşabiliyorsanız, kişi size ne kadar benziyorsa onunla daha mutlu ve daha huzurlu bir ilişki ve daha rahat, daha çatışmasız bir ev ortamı sağlamış oluyorsunuz. Ama öbür türlü uyuşmazlıklar, zıt kutuplarda olmak ne olursa olsun ayrışmayı ve ayrı olmayı içerdiği için ister istemez sürtüşmeli, tartışmalı, çekişmeli, bazen güç savaşlarına dönülen, anlaşılamadığımız, bazen kabul görmediğimiz, bazen onaylanmadığımız ilişkiler içerisinde olmaya sebep olabilir. Ne kadar uyumluysak o kadar mutluyuz. Ne kadar ayrıysak o kadar aslında kendimizi anlatmak zorunda olduğumuz zor bir ilişki içerisindeyiz demektir. Kendinize uyumlu olduğunu düşündüğünüz, kendinizle yaşayacağınız bu hayat içerisinde size güzel yol arkadaşlığı yapabilecek, keyif aldığınız, eğlenebildiğiniz, sohbet edebildiğiniz, sorun çözme becerisi yüksek, duygusal olgunluğu yerinde, sağlıklı bir yetişkin profili çizebilen bireylerle, hayata kendi baktığınız yönden bakabilen insanlarla birlikte güzel ilişkiler, mutlu ilişkiler yaşamanızdan yanayım ve temennim de bu. Dilerim böyle olur. Eğer farklı bir şey yaşadıysak, aslında zıt kutuplarda olmayı çok farklı algılamadan, hesaplayamadan, işte kültürleri, inançları, aile yapılarını çok da aslında değerlendirmeden bir evliliğin içine geçmişsek, ama yine de seviyorsak peki ne yapabiliriz? İşte bu durumlarda yardım almak, farklı bir açıdan bakmak, uzlaşmacı ve orta yolu, tabii ki çiftlerin her ikisinde bunu istemesi lazım, bulabilmek mümkün. Böyle bir durumdaysa lütfen çareler ve çözümler arayın. İki taraf da ilişkiyi ve birlikteliği birbirine ziyan etmesin. Mutlu olmanın yollarını bulabilirsiniz. Ya da hiçbir birlikteliğiniz yoksa, evliliğiniz yoksa, size ne kadar benzeyen, sizinle ne kadar uyumlu olduğunu düşündüğünüz bir insan varsa bu insanlarla ilişkiyi deneyimleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar benim.
Allah gönlünüze göre versin. Gönlünüzdeki de sizin en böyle mutlu olabileceğiniz, huzurlu olabileceğiniz, keyifli olabileceğiniz bir şekilde olmayı nasip etsin. Efendim Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın. Beğeni yapıp paylaşmayı unutmazsanız, abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.